Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir videoyla karşınızdayım. Bugün başlıktan da okumuş olduğunuz gibi arkadaşlar Siren Kafa yani Siren Head öldü. Daha yeni WhatsApp'tan kardeşi bana bir mesaj attı arkadaşlar. Mesajı zaten birazdan videoda göreceksiniz. Artık Siren Kafa olayları sanırım burada sona erdi. Neyse, daha fazla spoiler vermek istemiyorum size. Birazdan zaten videoyu izleyeceksiniz. Bu arada videoya geçmeden önce arkadaşlar bu videoya rekor bir like sayısı bekliyorum. Siren Head'in ölümüne özel bu videoya rekor bir like sayısı bekliyorum. Tam tamına Onur Umur ailesinden bu videoya artı on bin like bekliyorum. Bu arada yoruma Siren Kafa yazan herkes de elimden geldiğince kalp atacağım. Herkes Siren Kafa yazmayı unutmasın. Kanala da mutlaka aşağı taraftan abone olmayı unutmayın. O zaman videoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bakın Siren Kafa kendi WhatsApp, WhatsApp hesabından bana bir mesaj atmış. Ben Siren Kafa'nın kardeşiyim. Siren Kafa öldü diye bir mesaj atmış. Sen kardeşim misin yazayım. Sen kardeşim misin yazayım. Arkadaşlar bakın saat kaçta bu mesajı atmış bana? on altı on dokuzda bana bu, bu mesajı atmış. Ben on altı yirmi ikide videosunu çekiyorum. Her yerde gördüm Siren Kafa öldü, Siren Kafa öldü diye ama inanmadım. Yani cidden inanmadım. Ama şu an artık inandım çünkü bana mesaj attı. Hem de kardeşi attı. Sen kardeşim misin? İsmin, ismin S C P mi? İsmi S C P mi? S C P diye bir karakter var arkadaşlar, biliyorsunuz onu. Bakalım ismi S C P mi? Kardeşinin, bu arada Siren Kafa'nın kardeşinin ismi S-, S C P ile başlıyor. Evet, Siren Kafa öldü ama intikamı acı olacak. Sen nereden biliyorsun yazdı. Ben biliyorum senin kim olduğunu. Senin kim olduğunu. Silen, bir dakika. Slenderman, bir dakika. Slenderman mi öldürdü? Öldürdü. Öldürdü. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Slenderman'le bir plan kurmuştuk. Slenderman Siren Kafa'yı öldüreceğini bize söylemişti. Sanırım onu gerçekleştirmiş. Siren, Slenderman Siren Kafa'yı öldürmüş arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten. Kardeşi de bana yazıyor şu an. Bak yazıyor arkadaşlar. A-, ama diyor ki intikamı çok acı olacak. Evet o alçak, evet o alçak onun sinyallerine gömeceğim diyor bak. Sen Slenderman'e hiçbir şey yapamazsın. Sen Slenderman'e hiçbir şey yapamazsın. Yapamazsın. İntika, intikam alacağım hepinizden. Artık bir dakika, artık Siren Kafa yok. Artık Siren, bir dakika, yazamıyorum, yazamıyorum, yazamıyorum. Siren Kafa yok. Artık Siren Kafa yok. Kurtulduk ondan. Abi sonunda kurtulduk ondan. Evet, Onur boyundan büyük laflar etmeye başladın diyor bana. Evet. Bak arkadaşlar, Siren, e, Siren Kafa'nın kardeşi bu arada şu an bize WhatsApp'tan yazan. Seni infaz et-, e- etmem beş dakikamı almaz.
Aynen aynen. Bak. Bak ben evimdeyim. Evimdeyim. Gel hadi. Bekliyorum. Gel hadi bekliyorum. Slenderman'e çok acı çek çektirmek istiyorum. Sonra alacağım zaten diyor. Sen Slenderman'i öldüremezsin. Sen Slenderman'i öldüremezsin. O hepinizi öldürür. Öldürür. Sonra alacağım zaten intikamımı diyor. Bak arkadaşlar bunlar Slenderman, Slenderman'e kafa tutmaya çalışıyor ama Slenderman'e kimse kafa tutamaz arkadaşlar. Slenderman aşırı derecede güçlü bir karakter. Slenderman'i zaten hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Sen, sen bir konuşma önce diyor bak. Çok sinirlendi şu an. Sesini, sesini sonsuza dek keseceğim diyor. Aynen aynen. Kesersin. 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 Senin de işin bitecek. Slender, Slenderman'e Slenderman'e söyleyeceğim. Söyleyeceğim. Senin de işin bitecek. Senin de işin bitecek. Evet, şu an efsane tehditler yardırıyoruz arkadaşlar. Slenderman'e, Siren Kafa'nın kardeşine bu arada. Evet, Siren Kafa macerası burada bitti arkadaşlar. Neredeyse bir aydır Slenderman'le uğraş, Slenderman'le diyorum. Siren Kafa'yla uğraşıyorduk arkadaşlar. Bize yapmadığını bırakmadı. Onu öldürmek için ekip kurmuştuk hatta. Belki ekipten biri öldürdü yani, bilmiyorum. Slenderman öldürdü mü öldürmedi mi onu da bilmiyorum. Sen aslında Slenderman'in bir kor ne? Korku kurgususun. Seni ku- kullanarak yaptı bunları. Her şeyi biliyorum. Bir dakika ya, ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen? Anlamadım. Ne diyorsun sen? Anlamadım. Bu, bu yüzden sen ve Slenderman çok yaşamayacaksınız diyor. Arkadaşlar bunun Siren, Siren Kafa'nın kardeşinin bize bir şey yapacağından pek emin değilim. Yani pek bence bir şey yapmaz gibime göre ya, yapamayacaktı zaten. Göreceksiniz zaten. Anlarsın toprağa girdiğinde diyor bak bana. Ya şöyle tehditler ediyor ya beni. Beni deli ediyor cidden. Bak. Bak beni tehdit tehdit etme. Slender, bir dakika, Slenderman'i üstüne salarım. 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 Bir dakika yazamadım. Salarım. Sen de siren kafa gibi ölüp gidersin. Arkadaşlar son zamanlarda sosyal medyanın her her tarafında duymaya başladım. Siren kafa öldü, siren kafa öldü, siren, Siren Head öldü diyorlardı. Ama ben cidden inanmıyordum. Yani ama ta ki kardeşi bana mesaj atana kadar. Bakın zaten görüyorsunuz, tehdit değil, olacakları söylüyorum, öleceksin diyor bana. Ama çok kötü öldüreceğim seni. Beni öldüremezsin, öldüremezsin. Öldüremezsin.
Slenderman, bir dakika yazamadım. Slenderman beni koruyor. Slenderman beni koruyor. Görmüş olduğunuz gibi Slenderman'den yardımımızı aldık ve Siren Head'in işini bitirdik arkadaşlar. Zaten o Slenderman videosunda söz vermiştim. Demiştim zaten Siren Kafa'nın işi en yakın zamanda bitecek diye. Bu zamana kadar siz rahat durmadınız. Şimdi sıra bende diyor bak. Göster gücünü, göster gücünü bakalım. S C P. Bunun ismi S C P bu arada arkadaşlar. Ee, S C P diye bir karakter var biliyorsunuz. Çok korkunç bir karakter. Eskiden aşırı derecede böyle insanlara musallat olurdu. Şimdi tekrardan o da ortaya çıkmış görmüş olduğunuz gibi. Hepinizin de dersini derisini yüzme vakti, abimin kanı yerde kalmayacak diyor bak. Bir de bir de böyle abimin kanı yerde kalmayacak laflarına falan giriyor. <laughs> Bunu böyle bir onur. Şu an gülüyorum ve ve bir dakika ve ve çok mutluyum. Siren kafa öldü. Ha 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 ha. Şöyle yazdım. Arkadaşlar bunu onu kızdırtmak için yazdım. Yani kudursun böyle, kışkırtma yapalım ona bir de. Bu, bunun da en yakın zamanda işi biter, biter gibime geliyor arkadaşlar. Yani Sira, Sira, Siren Head'in kardeşini de Slenderman öldürecek gibime geliyor. Eğer öldürmemizi istiyorsanız tek yapmanız gereken video like atıp kanala abone olup video yorum yapmanız arkadaşlar. Ben direkt Slenderman'e yazarım. Slenderman bunun işini bitirir. Gül gül son gülen iyi güler. Bunu unutma. Vicdanı, vicdanına tüküreyim senin diyor. Kardeşin aynı, aynısı olsa ne hissedersin? Siz insan insanları siz insanları öldürüyordunuz. Öldürüyordunuz. Hak etti. Hak etti. Siren kafa. Ha ha ha. Evet arkadaşlar şu an bayağı bir deli ettim onu. Yani çıldırttım daha doğrusu hatta. Görmüş olduğunuz gibi. Kimseyi öldürmüyoruz yok diyor. Yalan yalan atma. Yalan atma. Siz kötüsünüz. Siz kötüsünüz. Yazdım. Sonunda bitti be arkadaşlar. Sonunda harbiden bitti ya. Görmüş olduğunuz gibi başımızdan ne olaylar geçti. Mariam geçti, o geçti, Deli Hemşire geçti, Siren Kafa geçti. Hepsini sizinle birlikte atlattık görmüş olduğunuz gibi. Yani o yüzden abone olup ailemize katılmayı unutmayın. Bütün bu maceraları hepsini sizinle birlikte atlatıyoruz. Abone olun o yüzden. Evet yazıyor. Yazmasını bekleyelim. Onur son sözlerinin çok iyi oldu. Senin mezarına ben, mezarına ben gömeceğim. Bekliyorum. Bekliyorum.
Bekliyorum. Yazdım ve evet. Konuşmayı burada bitirelim arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuz buraya kadardı. Görmüş olduğunuz gibi bugün Siren Kafa'nın öldüğünü size tüm YouTube alemine duyurmak istedim ben arkadaşlar. Zaten yani böyle duyumlar almıştım ben ama gerçek olduğunu inanmıyordum. Ama şu an kardeşiyle konuştum ve gerçekten Siren Kafa ölmüş, görmüş olduğunuz gibi. Bir sonraki videomda Seyyah'ı arayacağım. Seyyah'tan bu konular hakkında bilgiler alma, bilgiler vermesini söyleyeceğim. Bu videoya on bin like atmayı unutmayın. Rekor bir like sayısı bekliyorum bu videoyu sizden. Kendinize çok çok iyi bakın ve çok çok cici bakın. Hoşçakalın. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada Instagram hesabımdan da beni takip ederseniz çok mutlu edersiniz beni. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.